Yani gelmeden burayı Allah'ın toprağı atın. Yani inşallah aralığın sonuna kadar bu çalışmalarımız devam edecek. Samimi olarak söylüyorum. Hayal ettiğimiz çok şeyler gerçekleştirmiş olacağız. Tabii bunu yapan arkadaşlarım, müdür arkadaşlarım, işçi arkadaşlarım, memur, onlara ne kadar teşekkür etsem azdır. Her sabah çalışmalar, bakın sabah saat 7'yi çeyrek geçiyor. Bütün daireler kapalı ama belediye çalışanları iş başında. Ya ne kadar teşekkür etsem azdır, sağ olsunlar. Stadyumun, yeni stadyumun oradan giren bir araç hiç şehrin içerisine girmeden, direkt olarak Mardin Akçakale yolunun şu anda da orada köprü yapıyoruz. O köprünün oradan girip Sırrın Karşıyaka ve hemen bu Luna Park'ı, şu görünen Luna Park'ın oradan çıkabilecek. Gerçekten bu şu anda yapılan çok önemli bir çevre yolu. İnşallah 10-15 gün içerisinde halkın hizmetine sunmuş olacağız. Tabii bunu burada yapan arkadaşlarımız var sağ olsun. Sabahtan beri 3 tane çok değerli müdür arkadaşım var. Bunların altyapıları, üst yapıları, ondan sonra peyzajı, bu bağlamda çevre düzenlemeleri, bu bağlamda sabahın erken saatlerinden beri müdür beyle dolaşıyorum, müdür arkadaşlarımla dolaşıyorum. Gerçekten halkımız, tahmin ederim bu Haziran ayında bu yolların Urfa'nın trafiğine ne kadar rahatlık verdiğini görmüş olacaklar. Ben emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Şimdi bu aksi yaptık. Şeyde, şu taraftaki kemeri de
Koyun Samsat Meydanı, Cumhuriyet Meydanı, Topçu Meydanı, Beykapısı Meydanı, Halepli Bahçe Meydanı. Yani bütün projeler inşallah Mart ayına kadar tamamlanmış olacak. Arkadaşlarımız çalışıyor, bizler çalışıyoruz samimi bir şekilde. Hakikaten bu projelerle Urfa'nın özellikle Değişeceğine inanıyorum. Yani çok güzel güzellikler ortaya çıkacak. Şöyle diyeyim ben size, Direkli'den yeni stadyumun oraya kadar tüm peyzajları bitirmiş durumdayız. Suyu bekliyoruz. 3 seneden beri tabii yani mutlaka bir problem vardır. Ben özellikle yine teşekkür ediyorum İl Özel İdaresi'ne ama yani artık yani bu projenin tamamlanması için çok az bir şeyin kaldığını da biliyorum. Onlar da lütfen, yani biz zaman zaman müteahhitlerimizi sıkıştırıyoruz, şöyle oldu diyoruz böyle. Onlar da sıkıştırsınlar ve şu suyu görelim ya, ölmeden bir görelim. Allah razı olsun.
Ya.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz size teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim.
Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Çalışıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Allah yardımcılarınız olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Emirleriniz var mıdır?
Sağ olun. Sizin bir emriniz olursa Allah razı olsun.
Hayırlı günler efendim. Allah başarılar versin.
Çok duanı